Merhaba teraziler, on yedi yirmi üç Kasım haftası sizler için para ve ilişkilerde denge arayışı olacak. Haftanın hemen başında Güneş, Satürn ve Jüpiter üçgeni iş hayatınızla ilgili beklenmedik gelişmeleri beraberinde getirebilir. Maddi konularla ilgili sarsıcı etkiler de getirebilir. Veya geçmişte hakkınız olan iş hayatınızda hakkınız yenmişse bu hafta onun iade edilme zamanı olacak. Fakat yeni aya baktığımızda yeni ay kişisel inançlarınız üzerinde gerçekleşirken özellikle Uranüs-Merkür karşıtlığı borçlar, krediler, eş ve eşten gelen maddi sorunları beraberinde getirebilir. Öz değerinizle ilgili yeni bir başlangıç yapmanızı isteyecek gökyüzü, ancak bu eşiniz veya ortak kaynaklardan gelen ani beklenmedik finansal gelişmelerle test edilebilir. Bir terazi olarak en temel dürtünüz bedeli ne olursa olsun barış olsun demek olsa da bu hafta finansal bağımlılık ve kontrol temaları nedeniyle bastırılmış öfke gün yüzüne çıkabilir. Merkür-Uranüs karşıtlık açısı ilişkilerdeki alma verme dengesinin sağlanması için finansal sınırların netleştirilmesi gerektiğini gösterebilir. Adalet arayışınızı duygusal uyum adına feda etmemeniz gereken bir haftadasınız. Daha çok para kazanmak için Mars-Antares kavuşumu, hırsla hareket etmeyin, dikkat edin. Bu hafta öz değerinizi başkalarının yetenekleriyle de karıştırmayacaksınız. İlişkilerde ciddi sorunlar olsa bile alçak gönüllülükle dengeyi korumaya çalışacaksınız. on dokuz yirmi Kasım özellikle bu söylediklerim için gelirlerinizde ani bir değişim, beklenmedik bir harcama, maddi bir konuda sarsıcı bir haber alabilirsiniz. Değer verdiğiniz bir şey kaybolabilir veya anlamı değişebilir sizin için. Ama hafta sonuna geldiğimizde Güneş, iletişim ve zihinsel faaliyetleriniz evinize girecek. Mars-Antares kavuşumunu da burada görüyorsunuz bu hafta. Ve önümüzdeki bir ay boyunca öğrenme, yazma, iletişim, kısa seyahatler, uzak bağlantılı işler, uzaklarla olan ilişkileriniz, uzaktaki biriyle olan ilişkiniz veya eğitimler, öğrenme ihtiyacınızın çok fazla olacağı bir bir ay sizleri bekliyor olacak. Kardeş kuzenlerle ilgili gündemlere de Mars'ın bulunduğu bir alan olduğu için dikkat etmeniz gerekiyor. Merkür Retro Uranüs karşıtlığında ağzınızdan çıkan sözlerin kavgaya dönüşme ihtimaline e, önlem almak gerekiyor. Haftayı toparladığımızda terazi burçları Merkür Retrosu, maddi konularda ödemelerde gecikmeler, bankacılık veya bankayla alakalı işlerde karışıklıklar yaratabilir. Geçmiş bir finansal konu tekrar gündeme gelebilir.
Para kazanma yeteneğiniz ve maddi varlıklarınızın bir gözden geçireceksiniz bu hafta. Gelirlerinizi artıracak yeni bir fırsat veya bir proje başlatabilirsiniz. Hafta sonuna doğru Ay ve Güneş'in Yay burcuna geçişi iletişim enerjinizi arttıracak. Merakınız, öğrenme isteğiniz yükselecek. Su üçgeni ile birlikte iş ve kariyer hayatınızda bu hafta sağlam temelli adımlar, yeni kararlar alabilirsiniz. Ama bunların meyvelerini Mayıs ayında Satürn bizlere verecek. Şu an attığımız adımlar uzun vadede büyük getiriler veya uzun vadede büyük şanslar getirecektir. Parasal konularda ani kararlardan kaçının. Yeni ay sizi maddi değerleriniz ve öz değer üzerine derinlemesine bir düşünmeye itiyor. Merkür'ün retro pozisyonu içe dönüp bu alanlarda tevekkür etme zamanı. Hoşça kalın diyorum. Beğenip yorum yapmayı unutmayın.